Selam dostlar. Bu videoda Kopenhag 2024 Mücadeleciler Kapsülü açacağız. İçinde gerçekten muazzam stickerlar var dostlar. Özellikle çıkartmak istediğim Lynn Vision ve Koi Holo. Umarım şansımız yerindedir. Ayrıca Discord sunucumuzda devam etmekte olan 10 adet Kopenhag 2024 kapsülü ve Boston 18 Mayer Foil çekilişimiz var dostlar. Katılmak isterseniz Discord linkini açıklamaya bıraktım. Eğer bütün kanallar sizde görünmüyorsa sunucu simgesine sağ tıklayarak tüm kanalları göster seçeneğini işaretleyin. Lafı fazla uzatmadan kapsüllere geçelim. Evet, ilkini yolluyorum dostlar. Evet, Glitter'la başladık. <laughs> Güzel, fena değil. Hadi bakalım. Abi Lynn Vision geçti ya. Glitter'dan devam. Bu sefer de Koi geçti. <laughs> Yine bir glitter. Gerçekten inanılmaz dostlar. Her açtığımız mor çıktı. Keşke Stockholm açsaydık. Evet. İlk paper'ımızı aldık. Ve yine bir pain paper. Dur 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 dur. Abi geliyordu be. Olacak olacak. 4 kapsülümüz daha var dostlar. Bu arada sizde işler nasıl çok merak ediyorum dostlar. Discord sunucumuzda ve yorumlarda neler çıkarttığınızı yazmayı unutmayın. Ve yine bir paper. Olsun, yapacak bir şey yok. Abi yine Lynn Vision geçti ya. İnanılmaz. Gösteriyor ama pek şanslı <laughs> değiliz dostlar. Son iki kapsülümüz. Ve gönderiyorum. Pain geçti. Evet, PGL Glitter. Bu seneki PGL logosunu sevdiğimi söylemiştim. Ama böyle sık sık görmek çok hoşuma <laughs> gitmiyor açıkçası. Son şansımız. Evet, Mongols Paper. Ne yazık ki pek şanslı değildik dostlar. Video hoşunuza giderse diğer kapsüllerde şansımızı deneriz. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. 10 adet mücadeleciler kapsülü açtık. Toplamda 320 lira bir masrafımız oldu. Çıkanlar 37 lira. Yaklaşık olarak 283 lira bir zararımız var dostlar. Bugün gerçekten pek şanslı değildik. Sağlık olsun. Bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Sanırım yürüyüşe çıkacağım ve biraz doğanın sesini dinleyeceğim dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.